Buraya bir pu O O O O O O O. Güneş kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evet, Last Day on Earth'te devam ediyorum. <laughs> Bugün köpek açılış yapacağız. Bir tane daha önceden vardı üstümde. Yine yanlış yere bastım. Evet, burada bir tane üstümde vardı. 4 tane de şurada var. Birisi Elite Shepherd Puppy olmak üzere. Diğerleri de 3 tane şurada normal Shepherd Puppy'lerimiz var. Tabi teker teker 2 saat aldırıyor. Evet, aldık hepsini. Öncelikle tabi normal Shepherd'larla, sonra Elite Shepherd Puppy ile devam edeceğim. <clears throat> Evet, sesim bozuldu <laughs> falan filan. Neyse, devam. Öncelikle şunu açıyorum. Ne geliyor bakalım? Brown Buster. Buster güzel kalsın. Sana gelelim. O siyah. Black Back. Diyor Jackson. Yok, senin ismin Jackson değil. Hatta ben size yorumlarda sorayım. Eğer isim varsa alırım. Koyarım. Şuna gelelim. Açtım. Bu da Black Sides Coco. Siz yine söyleyin. <laughs> Buna bakıyoruz. Lola. Black Back. Tamam, onun da ismini yorumlarda bekliyorum sizden. Ve evet. Neyse. Açıyorum. Açtım. Hunter geldi. Peki bu kaç level olacak? Belli değil. Evet. Bir bakalım. Hunter mıydı lan? <laughs> Adını unuttum. Muhtemelen 3 level gelecek o Elite Shepherd Puppy. <laughs> Puppy artık her neyse. Evet, Hunter'mış. Şu 72 saat yiyor. Şuraya biraz yemek atam da <clears throat> belli bir süre yesinler. Evet. Nerede lan yemekler? <laughs> Buradaydı değil mi? Evet, burada var. Şöyle bir tane hindi verek yavrucaklara. 14 tane de et. Bir kere 14 tane verek ya, ne olacak? <clears throat> Zaten yediklerine yemediklerine. Bu arada kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoma da like atmayı unutmayın. Kanal düştü. Bayağı düştü böyle. Neyse şuradan bakalım. Başka yapabileceğim bir şey var mı? Treat for Dogs ne işe yarıyor ondan emin değilim. Emme 40 tane rahmet var. Maşallah. Buradan ha mesela bir de şunun açılımını yapalım arkadaşlar sizle ya. Değil mi?
7 tane var. Eğer bir de şey geldiyse hatta açmayayım. Bir gideyim. Buradan dealer varsa dealer'ın istediklerini götürüp belki dealer'dan da bir şeyler alırız. Leather 15 iron bar. Sen beni yaktın. Ne yaptın sen ya? <laughs> Ağzıma sıçtın. <laughs> Evet, burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Demirim vardır inşallah. Var mis. Güzel. <clears throat> Lan sesime ne oldu benim? <laughs> Neyse. 10 tane pine plank'ti değil mi? İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. 5 tane yok lan, 5 taneydi galiba. Her neyse. Götürürüz. Bir şey olmaz. Evet, 5 tane pine plank'miş. Kaç tane nedir? Sen beni bitirdin ya. Bitirdin sen beni. Şu anda editteyken buraya bir pu yapalım. Umarım yapmışımdır. <laughs> Nedir lan leader? <laughs> Unutuyorum leader'ın yerine. Girmedim oyun uzun zamandır. Şuradan. Ulan. Ulan dealer. Ulan dealer. Ne kadar pahalısın. Çok pahalısın dealer. Bir daha sana bir şey almayacağım senden. Sırf video için alıyorum. <laughs> Neyse. Evet. Şöyle. Bas gaza motor, bas gaza. Evet. Hadi bakalım. Umarım güzel silahlar çıkar. Açıkçamaya tercih ettim. Kasacağım falan filan diyordum da. Ne? He? Muhtemelen pazor. Evet, pazor yalnız. Çok güzel. Ama şimdi bu oldu mu ya? Bu oldu mu ya? Oyun. Benimle dalga mı geçiyorsun? Are you kidding me? Neyse, buraya gidelim. Üstümdekiler yeterli mi? Yeterli. Yeterli olmasın yeterli de. Mantıklı buraya gidip üstümdekileri boş aslında mantıksızdı ya. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Kayıttayım inşallah. Kayıttayım, çok güzel. Çok güzel ya. Allah'tan 8 dakika verdi. 4 dakika vermiş olsaydı bitmiştim şu an. Nice olmuştu, nice. <laughs> Hadi gir. Enter. Evet. Bakalım dealer Joe'cuk. Joe'cuk yalnız. Joe, tamam, dealer Joe. Kazıkla beni yine sen, kazıkla. <laughs> Yani Evet, kazıkla. Kazık kazık lan resmen. <laughs> Şunları hemen bir açalım. O O O O O O O. <laughs> Abi ya. <laughs> Şansa bakar mısın? <laughs> Bir tane bile çıkmadı lan. Lan. Oyun daha da
Ne bileyim yani ne diyeceksin ne diye.
geçiyor bende. <laughs> Keşke açmasaydım. Evet arkadaşlar, Restop'a da gidip bitireceğim videoyu. Şu an bu video biraz karma videoya kaçtı ama karma video serisini devam ettirsem acaba emin değilim. <laughs> Sinirim bozuldu. Ulan köpek açtık. Tamam, iyi hoş da. Ulan aklımın ucundan geçiyordu zaten bu. Hepsi ya yakın dövüş silahı çıkarsa o zaman ne yapacaksın diyordum. Vallahi kalbim temizmiş. <laughs> Neyse. <clears throat> Bir tane bile silah çıkmadı lan. Hepsi yakın dövüş. Hayır yani kendim şey sevmiyorum da. Neydi lan onun ismini unuttum. <laughs> Wall bilmem nesiydi. Her neyse. Onu da sevmiyorum ki. Her sevsem neyse. Sevmiyorum. Zorlama, sevmiyorum kardeşim. Yani muhtemelen şu anda bu videoyu izleyen herkes like atsın da bari moral olsun. <laughs> Ya abi ya. Bir tanesi bile şey çıkmadı ya lan. <laughs> Ya. Kesin öyle oldu. Dur diyordum zaten. Oldu da. Şansa bak ya. <laughs> Video atmasam mı acaba? <laughs> Yok yok, atacağım. <laughs> Ya abi. <laughs> Bu da geldi de ben buna bir gideyim. Şunu bir halledek de. Ondan sonracıma bir de, onu da muhtemelen video dışı giderim ben. Veya gitmem. Bilmiyorum. Halim belli olmaz. Zaten biliyorsunuz. <clears throat> Her video dediğim şey Drive. Hadi bakalım. Ulan boşu boşuna M16 harcıyoruz ya. Oyun. Duy sesimi. M16 ver bana. M16 ver. Ne dur ya da Glock 17 ver. Gidip Sawblade verme. Az önce görmedim zannetme, 4 tane Sawblade verdin. 4 Sawblade nedir? Allah senin 4 Sawblade nedir? 8 tane açtım, 4 Sawblade lan. Yeter lan, bırak peşimi Sawblade.
Şu adamı da kestim bu arada. Allah sıçtık. Kaç. Bunu da kestik de. Şimdi zombilerle uğraşacağım. Evet bakalım kazancımız ne? Umarım kötü bir kazanç yaşamam. Benzin alabileceğim değil mi? Alabileceğim, çok güzel. Şunu da alak hemen. Aga be. Bundan mı görecek? Bugün nerede mi görecektik ya? Ya neden 4 Sawblade ne alaka? Delirdim. Ah, lan gelmiş. Vay, yiyordum valla. Zaten bir iki tane vurdular, görmedim değil. <clears throat> Üf maşallah. İh maşallah. Evet şu an konuşmuyorum. Muhtemelen burayı kestim. O yüzden konuşmadım. Az önceki yeri kestim. Siz görmediniz muhtemelen. Ben boş boş yapıyorum şu an. <clears throat> Ah ah. Ah ulan ah. Tamam en azından şunları şey deriz. Bir üst level atlatırız. Güzel ya. Ne diyeyim artık, silah da çıkmıyor, şanssız. Hayır tek sıkıntım M16'lar hızlı bitiyor. Çok sıkıyor, hızlı bitiyor. 3 kişi de bir M16 gidiyor. Ama Glock öyle değil. 2-3 kişiye harcanıyor ya. Şöyle şu motoru da açık. Neyse boş yaptım fazla biliyorum. Evet bir M16 daha, çok sağ olun. Çok ihtiyacım vardı ya gerçekten. Bana Glock ver diyorum. Hala gidip gidip M16 veriyor ya, deli olacağım. Deli olacağım. Bir de üstüne Sawblade ver. Çok güzel olur ya. Maşallah. Millete Sawblade çıkmaz. Biz Sawblade topluyoruz mübarek. Koleksiyon yaptım, koleksiyon. Yakında bir tanesine isim vereceğim. Yakında hepsine isim vereceğim. Ne bir tanesi. Sıraya göre isim. Senin ismin ne bileyim yastık olsun. Senin ismin testere olsun. Senin ismin diş olsun mesela. <laughs> Saçmalayacağım yani en son. Oyun artık Sawblade verme. Rica ediyorum Sawblade verme. Sawblade'den bıktım. Ev Sawblade kaynıyor. Benim gibi olan varsa ve sürekli aynı şeylerden veriyorsa oyun size de yorumlarda yazmayı unutmayın. Tek olmadığımı anlayayım en azından. Sawblade harici başka silahlar da olabilir. Onu da söyleyeyim yani. Sawblade anlamayın sırf.
Bize hadi bakalım. Size de bay bay zombicikler. Hatta şunu da yapalım. Hatta biraz hadi bakalım kaçalım. Bay bay. Şunu da yapayım. Hadi bay bay. <laughs> Kaçtım ben. <laughs> Neyse. Aga be. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.